Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün dün akşam biraz kastım. Hafta hiç video atamayacağım için hafta sonu son gün video çekeyim dedim. Dünkü challenge yapacağım. 3 gol kendime kaleme atıp arkadaşlar 3 gol kendi kaleme atacağım. Sonra dönmeye çalışacağım. Dönemezsem, berabere bile kalırsam bir altın oyuncumu sileceğim. Yani böyle de bir risk. Siz 5 abone için, 5 kişi için bunları yapanı gördünüz mü? Adamlar 5 milyon için bunları yapmıyor. Neyse şimdi dönemezsem bir efsanemi sileceğim. Çok riskli. Efsanevi takımından bir efsanevi giderse yedekte efsanevim yok. Bakalım arkadaşlar, yedekte efsanemiz varmış. Yani Allah'tan yedekte efsanemiz var. Yoksa cukkayı yediydik. Hop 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 hop. Toplamda 12 efsanemiz var. Bu bilgiyi de vereyim. Arkadaşlar Rashford dün akşam bir maç atıyorum. Çok iyi işler yaptı ama. Büyük kart. Geliyoruz. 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 O. Oha ya. Geldim. Geldim. Vur. Oha arkadaşlar yani. Onu da tutmazsın dayıcım. Emmi beni arabanı alır mısın? Emmi ne yapıyorsun? Sonunda. İkiyi de atalım, rahatlarız. Rahatlarız, ikiyi de atalım. Efsanenin gitmesini istemiyorum. En az 1500 para verdim çünkü onlara. Ama gitse de umurumda olmaz. Hayır ya. Böyle bir maçta direkt. Hoppa.
Gel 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 gel. Hop. Gel. Gel bir daha şuraya. Mes. Keşke orada gol atsaydım. Arkadaşlar bakın uzakta gol attıracağım diye. İkinci yarıda görüşürüz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu maçı çevirmemiz lazım. Hayır. Bu çoğu gol yemememiz çok önemli bir şey. Garanti de olsa gol atmam lazım. Yes. Dakika 55 bu iş bitmez. Kanka kap. Kap kanka. Ver kanka. Ver tık. Tık bir çalım. Tık şöyle. Uf. Kornerlerden yazamazsanız. Lan oğlum. Silinme maçınız lan, silinme maçınız. Kornerlerde nasıl öyle orta açacağız? Hayır. Olamaz. Ne yapıyorsun kankam? Hocam. Hadi. Hadi kanka. Messi yapar ga. Hop alko. Bir dikmeme bakar. Bir dikmeme bakar. Hakan Çalhanoğlu. Hayır. Saniyeler. Momentum. Garanti de olsa gol atmam lazım artık. Hadi. Boşta adam kalmasın. Lan.
Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Kalbim. Sileyim mi silmeyeyim mi? Şu kadar. Arkadaşlar biz sözümüzde durarız. Takımımda yani kötü oynadım. Kusura bakma kankam. Ama arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben de sizinkine göre sileyim mi silmeyeyim mi? Kararsızım arkadaşlar ama görüşürüz kanka. Ve bastım. Babalar sözünü tutar demiştim. Görüşürüz. Pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Görüşürüz.